Sayın izleyiciler, hepinize hoş geldiniz. Rise Online'da Warrior'da bölüm 3'e geldik. Hala Galia'dayız. Şöyle göstereyim ben size. Üzerimizde 13 GB para var. En son anklet basmıştık ya. SC gelmişti. Arka arkaya iki taneydi. Bunları ben oyun içi GB olarak sattım. Valla birini 14 GB verdim. Birisini 13.5'a mı verdim? 13'e mi verdim? O civarda verdim. Çok da uğraşmak istemedim. Alanlar da muhtemelen hani alıp daha yükseğe satmak için aldılar. Çünkü yarım saatte ikisi de gitti yani arka arkaya. Normalde o ankletler birazcık beklerdi ama hani belki 20 GB giderdi ama ben beklemek istemedim. Veyahut da 18'e falan giderdi. Ama ben çok fazla beklemek istemedim. O yüzden GB olarak sattık. Şu anda elimizde 27-28 GB arasında var. Diyorum ki bu GB'yi hiç harcamayayım. Yoksa kafamda ilk başta ne vardı? Dedim ki Radiant çekeyim artı 7. 8'e göndereyim dedim bu üzerimizdeki parayla beraber. Ama daha sonrasında dedim ki lan Anıl, parayı şimdi hiç etme. Gel dedim, sen bu parayla pendantını artı 2 yap. Şimdi bir iki arkadaşımızla konuşuyorum. GB olarak artı 1 daha çekeceğim. Bir tane daha çekeceğim pendant. Ve bunu artı 2'ye birazdan basarım diye düşünüyorum. Bilginiz olsun. Bölüm başlangıcı da her zaman olduğu gibi yine Inferno Temple'la giriş yapacağız. Hatta şu anda bizi içeriye almak üzere, bakalım nasıl bir part denk gelecek. Bu galibiyet serimiz devam edecek mi? Hemen yetişirse şöyle bankayı da göstereyim size. Girdiğim Inferno Temple'dan aldığımız taşlar bankada birikiyor. Daha hiç de şey yapmadım. Kırdırmadım, öyle boş yere harcamadım. 11 tane birikti. 2 tane de green var. Daha hiç kaybetmedim. Hani her girdiğimi kazandım. Bir tane de kutumuz var. Böyle aldığımız kutuları, taşları bankada biriktireceğim. Ay sonunda toplu satış yaparak işte keş meş birazcık masraflardan düşeriz diyorum. Evet, yazı çıktı ve içeriye alsın bakalım. Ve evet, içeriye girdik. Şöyle partimizi süzerken de bir yandan SC'lerimizi üzerimize çekelim. Basalım SC'lerimizi. Partimiz fena değil. Farm pre'de miyiz? Evet, farm pre'deyiz. Dediğim gibi arkadaşlar, bakalım bu galibiyet serisi devam edecek mi? Artık şey oldu yani, her girdiğimde lan diyorum ki bu sefer acaba kayıp mı edeceğiz? Ama galiba Lunaskarlar biraz daha mı üstün? Onu çıkartıyorum bundan yani ben. 5-6 kere girdim ve hepsini kazandık. Yani böyle bir istatistik güzel. Umarım böyle devam eder. Bir de şu sabah girmeye alışsam var ya, bankada çok fazla taş birikecek de. Vaktim de var aslında sabah. Hani işe birazcık geç gidiyorum. Saat 9 civarında gidiyorum.
O arada aslında girsem girerim de alışkanlığım yok ya. Ona bir alışmaya, hatta dur bakayım bir yarın sabah deneyeyim ya. Kesin girmeyeceğim bak. Görürsünüz kayıtta birazdan size ben gösteririm. Kesin girmeyeceğim. <laughs> Bilmiyorum, sabah uyanınca insan uykusundan şey yapamıyor ya. Kendime gelemeden girmek istemiyorum. Bir deneyeyim bakayım bir. Ve evet, demo boş. Yetiştik abi. Hemen bir de kesersek şunu. Oo. Dakika olarak aslında bir 30 saniye bence erken geldik. Şunu bir 30 saniyede kesersek mis. Aha, adamlar geliyor abi. Tam sınırda ha. Acaba bırakacak mı bizimkiler? Ona göre aksiyon alacağım ben de. %8, 7, 6, 5, 4. Abi çok tehlikeli. Ana be. Aga be. Adamlar sonunda geldi, KS'ye attı gitti. Sağlık olsun. Ne yapalım? Evet, ilk kaybedişimiz de oldu bu arada. Evet, şöyle arkadaşlar. GB'leri verelim. 4 tane gold bar koyduk. Artı 19.5 GB nakit veriyorum. Yani totalde 23.5 GB pendantımızı aldık ve hemen bunu artı basmaya götürelim. Artı 2 pendantımız hayırlı olsun. Yani şunun kilidini bir açayım. Evet, şöyle hemen geldik. Artı 1, artı 1. Kağıdımızı koyduk. Unique aksesuarı koyduk. Paramız da var. Üzerimizde okey dedik ve artı 2 pendantımızı basmış olduk. Hemen bunu geri kilitleyelim arkadaşlar. Evet, itemimiz de kilitlendi. Üzerimize taktık abi. Hayırlı uğurlu olsun. Kolyemiz de artı 2. Gerek kaldı beltimiz. Ondan sonra ver yansın, daha bir şeye gerek yok.
Aldım bir tek sana.
Gelme bana bak, gelme bana.
Bir 10 aldım.
Destler bende, at at sağla Eko bas.
Sana tek denedim. Aldım aldım aldım.
Arkan hadi, hadi.
Bir daha tek. 10 sende.
Fulledim ben. Çık komple geri çık. Pika.
Aldım bir 10 da.
BCDS olabilirsin.
Ölme. Arkası mage koş. Sağ bir link hazır. Atla bas Eko.
Hazır.
Kür.
Attım.
Aldım 10.
Beni gör.
Her şey iptal. Koş benimle koş.
Olsa vurdum.
Bu arada şeyle geliyorlar. Görünmez geliyorlar ha. 10 sende. Görünmez gelecekler. At bana des.
Tamam.
Önüne Eko. Vur vur sağlık.
Fullledim.
Peki.
Vay bak arkana doğru.
Güzel. Bravo. Kimde kaldı?
Bazinga.
Yok şey diyorum lan <laughs> Thunder'ı.
<laughs>
Koş ben de koş. At bana des tarasana bunları. Benle devam düz. Attırsana. Git attır attır koş.
Tamam.
Sabit git.
Des bende.
Yedim.
Tutuyorum ben sana, sıkıntı yok. Sabit mage tut.
At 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 vurursun buradan at.
Kürdeyim.
Onu aldım.
Mage tek.
Devam devam.
Bir link yok.
Tek daha.
Blink attı.
Mage'in önüne Eko. Koş koş koş. Vur vur. Onun yok bu arada, onu çekersin.
Tamam. Kürden sonra bakıyorum.
Mage'e koş, Mage'e koş. Koş sen de benimle. Benim yanıma gel.
User joined your channel.
Benim yanıma gel. Kanka benim yanıma gelir misin?
Mage kür. Tek mage.
Bir fulledim ben burayı. Onun yok Eko'ya.
Krimli skrimli vur düşer.
Dal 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 dal.
Kürdeyim.
Mage
Dal.
Fullleyeceğim ben.
düştü.
Tam parti başkanı. Tam ölüsünü tut Mage'in.
Kaldırdı.
Kaldırdı tekrar.
Ölüsünü tut. Malisli.
Devam MC, devam MC.
Sen Mage'i tut kanka sabit.
Öldü.
Düştü tekrar.
Tamam parti başkanı.
Parti başkanı.
Direkt parti başkanı.
Kürdeyim. Kürden sonra fullleyeceğim.
Devam.
Fullledim.
Onun yok Eko'ya bu arada, dikkat.
Benim de onum yok.
Tamam
Mage'i tutuyorum.
Kaldırdı MC.
parti ölüsünü tutsana Mage'in. Ölüsünü tut.
Bende bak gör beni.
Sen sabit Mage'i.
Full değil mi? Fullliyorum ben partiyi.
Fulle fulle.
Kürdeyim.
Devam, onu aldım ben. Mage'i salma. Salma o Mage'i.
Öldü.
Düştü yine.
Hemen parti başkanı.
Panzer tek.
Arkada.
Kaldırdı yine.
Kaldırdı.
Neymiş o?
Kürde fullliyorum.
Tamam fulle.
Bıraktım.
Devam devam içimize devam.
Tamam bırak bırak. Bırak ben fulleyeceğim.
Ben bıraktım.
Tamam.
Tamam, kürdeyim.
TC'si bitti, koşamıyor.
Devam devam devam. Salma onu.
Rocco tek.
Salma o Mage'i. Salma Mage'i.
Bendeler.
Seni tutuyorum ben.
Rocco tipi.
Salma. Var mı bir linki?
Mage tek.
Var. TP biliyorum.
Gel benim yanıma gel. Yanıma gel. At bir linkini Mage'i.
Rocco tip.
TP biliyorum.
At bir linki. Kafana düzen eko bassana. Beni tutarsın.
Fullledim.
Rocco tipi.
Tamam Mage'inde kal.
Çektim.
Hepsi yattı bunların. MC'ye
Haydi bir
Hepsi öldü.
gidiyorum.
link hazır hazır atla onu direkt.
SC'ler bitti.
Mat panzeri koş.
Ses bende at at. Vuruyorum. Düştü.
Öldü.
Parti başkanı.
Parti başkanı direkt.
Koşuyor bak koşuyor.
Kılıçlı devam.
Önüne geç. Body block önüne geç.
Toplayamadı.
Kılıçlı tara.
CC'sindeyim.
Ay amına koyayım. Salma bunu. Git Mage'e salma.
MC tekrar düştü.
Malisli.
Kılıçlı devam toplanmadılar.
Öldü.
Mage'i
Tekrar DB.
Hemen birine.
tutuyorum ben.
R'de vurun eli düştü.
Staff gir.
Yaklaşamıyor.
CC staff gir.
Abi yaklaşamıyor. Önüne geçsin. Öldü tamam.
Girdim.
Düştü düştü düştü.
Fullledim ben partiyi.
Tara.
Arasana bunları. Kanka o çara acil kalkan lazım ya. Ben tutamıyorum çarı harbi.
Misbolt geliyor.
Koş koş. Arkası mage, arkaya bir link.
Hazır blink.
İnviz attı hazır hazır.
Hazır gördüm.
Atla bas.
Atladım.
Bas altına direkt bas.
Komple çık. Komple çık.
Fullledim.
Eko bastı, onu aldım.
Kalkanlı da al.
Kafan sap dön Z ver yavrum, dön dön. Drax tek.
Drax tek. Valerin tek.
Can'a otursana koş Can'a attırsana attır.
Kürdeyim.
Sabit
Arkadayım.
Yürüdüm ben.
Can'a vur.
Tek bir kür dönüyorum.
Resim panzerde. At koş at koş. Yani slide atarak daha rahat olur.
Ya bunları bire vursana git.
Hannibal, Hannibal. Dörter önünde.
Kay oradan birliği arkanda. Kafan sap.
Görürüz.
Panzer tek.
En solda parti başkanı otur git vur. Arkada birliğe kay.
Drax tek.
Maçaz. Kalkan.
Fulledim ben çıkma. Devam devam. Arkana 3-4 vur vur.
Aldım ikini.
3-4 vur. Kapat partiyi kafamda şimdi. Kapat iç içe. Sür sür sür. Birinin üzerine eko.
Dörter içinde.
Leon tek.
Bas. Yanlış des bırakma.
Yanlış test.
Rocco tek.
Oğlum canları bile
Dörter, dörter.
Bir fullleyeceğim burayı mecbur.
yanmıyor Allah Allah. Rokotek.
Tekli de.
Kalkanlı kalan aldım. Pika.
Dikka.
Sür sür şarları ileri çek. Sollu sollu. Tara tara. İç içe. Aynen slide at.
Bozo, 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 bozo.
İçlerine girme arkadaşım. Slide at. Aynen eriyor bak görüyor musun?
Düştü bozo. Devam dörter.
Aynı Z'ye geliyor. Hemen bire vur.
Glandal'a verdim Alice.
Bire vur sal destler
Ben yürüyorum Gökhan abi.
Öldü. Öldü CC öldü.
bende. At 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 at.
Hannibal. Hannibal.
Önüne Eko iptal. İptal. Sal bakayım bir tur.
Amına koydular adamı.
Arkamız Mayış.
Dikkat. Fullledim ben.
Yürüyorum MC
Testler bende.
Koş önüne Eko.
des bende.
Vur vur.
Aldım on.
At bana des.
Aldım on. Yetişti. Kür.
Pot bas. Güzel.
Düştü düştü.
Hadi hadi iyi vurun görüpsün.
Tamam bunlara gel kafayı sil.
Geri dön.
Koş. Slider'ı sağlamazsana bakayım.
Ya şu yazıyı bir çekin şuradan.
Arkaya atlayacak sıkıntı yok. Z ver oraya. Önüne Eko.
Aldım bir on buraya.
Vur vur. Aşağı. Sürerek vur.
Aşağı yürüyerek.
Hemen birli. Süperli. Solda bak. Hızlı dön hadi. Hemen yeni bir.
Ben de Malis at.
Bozo bozo. Hannibal.
Hemen yeni bir. Hemen bir CC'ye otur.
Hannibal'a devam.
CC'ye otur.
Malisli.
CC. Desbende. At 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 at. Kafana Eko.
Düştü CC.
Bas.
Küre yetişmeyecek buradan.
Yürü bekle.
Yetişmeyecek buradan. Çok aşağı.
Tamam Z ver.
MC tutuyordum ya.
Washer.
Bozo'yu salma. Bozo bozo. Dön ben de.
CC'yi kilitledim orada staff'la amına koyayım. En iyi savunma saldırıdır Gökhan.
Bunlar hala <laughs> kapatmışlar adamları amına koyayım. Koş benimle sal. Çok fena kurulmuşlar da.
Sol altın mage. Sol alt mage.
Göndüm oraya.
Düz koş portal blink şekli yapacağım.
Olur.
Uy.
Ama çok ayıktırdınız.
Ben mesaj attım. Serkan abi koru.
Gör beni, gör beni, gör beni. Portaldan geç. Geç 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 geç. Hayt baslar. Atla vur. Atla vur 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 vur.
Sollu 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 sollu.
Güzel.
Mage dediğin işte ya, değil mi Gökhan abi?
Nasıl? Koş beni gör gel.
Şey Elazığ vardı ya o
Elim onda yürüyorum.
Tamam desin bende.
Blink'im var. Tamam gitmeden.
Des mesafesine kal.
At bana des. Sağ eko bas.
Aldım.
Duvar dibi sağlı sağlı yukarı.
Yukarı. Al bir onda sen al.
Dikkat. Bir onda ben aldım da.
Düştü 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 düştü.
Koş benimle devam et.
Ay gibi de düştü.
Kafan sap.
Kılıçlı vur.
Git bir otursana. Bire Malis hazır.
Göremedim biri bir dakika. Şimdi attım.
Tamam git.
Heal power. Düştü düştü düştü.
Hemen parti başkanı.
Ha, MC bir tek.
Koş koş. İşin taraya taraya. Tekrar heal power.
Caşkova Caşkova.
Tekrar heal power. İptal mage geldi. Swap'ladı. At bana koş.
Bir K aldım buraya bir.
Bırakma bırakma. Ölür ölür. Hemen sollu yürüyerek Eko bas.
Aldım
Kafana bas.
Eli havada bile değil. Bas patlayacak. Tekrar at bana geldiği gibi desini. Bak ben mage'deyim aynen.
Okumuş Ice.
Hop hop hop. Git staff gir kanka.
Willpower'ı staff'tayım.
İstediğine staff gir. İmanalarını çektim. Aluna Eko düzden bas. Düzden bas bas.
Aldım buraya.
Düzden bas.
Elini kırdım CC'nin.
Niye ölmüyor çocuk?
Sana döndürecek gibi ama sana tek alıyorum ben.
Problem var ya.
Bir linkini boşa harcadı.
Kür.
Kalkanlı kalsana onu aldım.
Eko geliyor.
Ya.
Aldım ikini.
Kanka senin çar çok damage yiyor lan Fatih. Tara tara. Eko
Kanka şeydi.
Biraz tek.
geldi gibi söyle.
Kafa basılıydı.
Salma.
Eko tek.
Hazır hazır.
Salma. Devam devam devam. Önüne düzden Eko.
Panzer aldım onu buraya.
Bekle. Bas.
Panzer'e bir daha tek.
CC staff'tayım orada.
Tamam.
Buffy 4.
Hemen parti başkanı. Nerede o? Arkanda lan. Onu aldım ben. Sıkıntı yok. İK.
Yüzden vurdu. Aldım 2.
Biliyorum biliyorum. Salma. Parti başkanı salma.
Buffy tek.
Kaldırdı.
Kaldırdı.
Ölüsünü tut kanka.
Tuttum.
Malis'le. Koş.
Krimle başla.
Bir fullledim sana burayı. Tekrar Malisli.
Devam devam, onu aldım ben.
Kalkan.
K. 2'yi çek hemen. Hemen 2 ölürsün.
Aldım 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 aldım.
Yok yok amına koyayım.
Ne oldu ben anlamadım ki.
TR
Koş benimle.
Buffy tek.
TR TR TR.
Desin geldiği gibi. At bana at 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 at. İki adım öte önüne.
Ben Mage'indeyim ha.
Amına koyayım. Fulle bas bas bas. Ananı
Diyorum.
K buraya da bir K daha
beni aldı da öleceksiniz. Ben gidiyorum.
Öldürer öldürer öldürer.
sana tek yetiş.
At bana des önüme geç. Tara tara.
Kür. Eko geliyor.
Arkana düzen Eko. Bas onu aldım.
Aldım onu. Saldım. Aldım.
Desin bende.
Patladı patladı patladı, gerek yok.
Düştüler.
Orada 3-4 vurdu.
Aldım 2'yi.
Bak şu 3-4 infolarını bana verin abi bak. Anladın mı?
Inferno Temple'la devam ediyoruz. Şöyle içeriye aldı bizi. Yürürken hemen SC'lerimizi basalım. Şu 1500'ü basayım da heba olmasın. Şunları kullanayım şimdilik. Partimize bakalım nasıl bir partimiz var. Parti levellerden kötü bir kere. 85 level rep 1. Partinin levelleri düşük. Bakalım nasıl bir karşı taraf bizi bekliyor. Rep 2 var, Rep 4 var. Beraber aslında girmemiz tuhaf değil mi ya Rep 1'lerle? En son şu skora göre alıyordu. Hani aynı olma ihtimalimiz bilmiyorum. Tuhaf geldi bana ya da en son değiştim belki de ben kaçırdım olabilir.
Neyse bakalım karşı taraf nasıl göreceğiz. Şunları bir keselim geçelim. Odalar bitti. Şöyle önden deskenti basa basa gidelim. Karşı taraf da gelmemiş. Bizim arkadaş yazmış. Onlar da 6 okçu, 2 priest, meşleri yok yazmış ama bunları nereden gördü inanın hiç bilmiyorum. Acaba diyorum bazen ben yani oyunu geriden mi öğreniyorum falan diyorum yani ama karşı tarafı nasıl görebilir ki? Böyle bir şey mi var? Açıkçası ben bilmiyorum. Neyse. Kesmeye başladık, hatta %50 oldu bile. Güzel, gayet de hızlı kesiyoruz. Sanki bir win yolda gibi öyle hissettim. Bana taş gelmiş mi? Bir tane gelmiş. Muhtemelen bir daha gelmez. Evet, demonun canı hızla gidiyor. Sanki artık gelseler bile yetişemezler. Bu bölümün başında güzel bir KS yeri kaybetmiştik ama buna artık KS atma ihtimalleri yok, çok az. Ve evet arkadaşlar, win aldık. Güzel. İki tane taş geldi. Bir tane de yellow geldi. Bankamıza atalım. Biriktirmeye devam. S yazalım partiye. Bir de uzun zamandır Kaleb'e girmiyordum. Bir Kaleb dungeon yapalım. Bakayım drop alabilecek miyiz? Şansımızı yoklayalım. Hazır SC'miz de basılı, hem de PK'ya zaman da var. Bu boşluğu değerlendirmiş olalım arkadaşlar. Bakalım drop alabilecek miyiz? Vallahi en son Kaleb'e ne zaman girdim? Belki 3-4 ay olmuştur ha. Bak en son Asas'ta XP mi kasıyorduk? Asas mıydı, match miydi vallahi o kadar hatırlamıyorum. Okçumuzu. Okçu rap 4 yaptık ya. En son o zamanlarda giriyordum. Yani bir 4-5 ayı var. Bakalım bu şanssızlığımızı belki 4 ay 5 ay sonra kırarız. Bir yoklayalım kendimizi, deneyelim. Boss'a geldik. Buraya kadar aldığımız bir tane Earthshaker var. Bakalım Kaleb'den drop atacak mı? Droplar da şöyle kutudan bakalım. Yani seçenek fazla gözüküyor. Bilmiyorum para ediyor mu da. Ya burada normalleri para eder. Mesela bir Belt of Legi alsak, Elven Belt alsak fena olmaz. Neyse bakalım. Bir şey verecek mi? Hadi oğlum. Yok, aynı abi ya. Bir şey vermiyor bize. Server değiştiriyoruz. Char <laughs> değiştiriyoruz. Yine bir drop vermiyor. Şimdi arkadaşlar gelen güncelleme notları var. Bölümü kapatmadan önce de sizlerle beraber bir göz atmak istiyorum. Hani hepsini tabii ki incelemeyeceğim ama dikkat ettiğim 2-3 tane madde var. Onları beraber yorumlayalım. Hem de sizler de benim yorumumu görmüş olun. Açalım hemen sayfayı. Evet, şöyle açtığımız zaman mesela bakın artı 7 ve üzeri eşyaları çöpe attığınızda uyarı niteliğinde 5 saniye bekleme eklenmiş.
Yani hani bak diyor, atıyorum artı 1 artı 7 vardır belki, karıştırırsın. Güzel, bu güzel güncelleme eklemişler bunu. Burada maddeler var. Hani çok fazla buraya değinmeyeceğim de benim dikkatimi çeken şurada şurası oldu mesela. Maksimum HP arkadaşlar biliyorsunuz 14.300'dü. Bunu 16.000 olarak güncellemişler. Mesela yani baktığımız zaman 14.300 can güzel bir candı ama Warrior'larda mesela adam takısını art 4 yapmış, full cana ulaşmış. Artı 5 yapacak ama canını alamayacak. Bu adam niye para harcasın? Şimdi sen bu oyuna artı 5 koyuyorsan bu adam artı 5'in özelliğini tam almak ister. Haklı oyuncu bu yönden baktığı zaman. Ama diğer taraftan mage'leri düşündüğümüz zaman da oyuna etkisi nasıl olur bilmiyorum. Yani mage'ler bence bunu beğenmemiştir, sevmemişlerdir. Çünkü zaten Meleğe karşı onların yorumu biraz daha güçsüz olduklarıydı. Çok fazla Mele ekibini düşüremiyorlardı. Şimdi bu 1600'lük, 1700'lük kadarlık bir can artışıyla tabii herkes değil. Artı 5 kendini fullleyenler böyle dolduracak canlarını 16K'ya kadar. Bilmiyorum, bence mage'ler tabii ki beğenmeyeceklerdir. Oyuna etkisi nasıl olur bunu ilerleyen zamanlarda görürüz. Biraz bizim için de mesela mele vs attığımız zaman düşürmesi birazcık daha zorlaşacaktır. Daha güncel bunun üzerine PK atmadım. Sadece şurada göstereyim size. Yukarıda bir HP Lich yazısı çıkıyordu ya. O çok kötüydü. Onu acaba geri düzelttiler mi? Şurada bir denemesini yapalım. Ya da şuradaki şeyde çıkacak mı bilmiyorum. En son çıkıyor mu? Çıkmadı. En son Inferno Temple'a girdiğimde çok kötüydü ya. Kayıt almadım, size gösterecektim de. Bakayım çıkıyor mu? Yok, bunda çıkmıyor. Ama burada çıkmıyor da olabilir. Belki kapatmış da olabilir oyun. Daha haberim yok. Buna ilerleyen zamanlarda bakarım ben. Öyle yani, ortada bir durum ama mage'lerin beğenmeyeceği kesin arkadaşlar. Bu bölümlük benden bu kadar. Ricam sizden video like atın, yorum atın ve hala abone olmayan varsa abone olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.